KOAH, akciğer fonksiyonlarını etkileyebilen kronik bir solunum hastalığıdır. Sigara kullanımı ve çevresel hava koşulları hastalıkla ilişkilidir. Hastalık, nefes darlığı, öksürük ve balgam ile kendini gösterir.
KOAH, kronik tıkayıcı akciğer hastalığı olarak bilinen, kronik devam eden, tedavisi zor bir hastalıktır. Göğüs hastalıklarına başvuran hastaların en büyük sıkıntısı sabahları devam eden öksürük, balgam ve giderek artan nefes darlığı olur. Eğer kişinin bu semptomları varsa ve bu şikayetleri sürekli olarak devam ediyor ise hekime başvurduğunda sorulacak ilk soru hepinizin bildiği gibi sigara içiyor mu? Çünkü sigara KOAH'ın en büyük nedeni. Ek olarak kalabalık şehirlerde yaşamak, ev halkının kalabalık olduğu ortamlarda olmak, hava kirliliği, mevsimler, sık geçirilen enfeksiyon atakları, viral enfeksiyonlar, bakteriyel enfeksiyonlar da KOAH'ın oluşmasına ve KOAH'ı var olan kişilerde ise ataklara ve KOAH'ın kötüleşmesine sebep olabilir.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
Sigara, KOAH'ın tedavisi için önlenebilen en önemli tedavi aracıdır. Onun için mutlaka bu semptomları olan, tanısı konulmuş hastalara sigarayı bırakmaları konusunda önerilerde bulunmak, gerekiyorsa tedavi önerilerini hastaya sunmak gerekir. KOAH eğer erken tanınırsa, erken tespit edilebilirse ve erken dönemde sigaranın bırakılması sağlanabilirse geriye dönebilen bir hastalıktır. Şöyle ki, eğer bir kişi sigarayı bırakırsa, sigarayı bıraktıktan yaklaşık bir on iki hafta içerisinde kan basıncının düzeldiğini, nabzının düzeldiğini hasta kendisi bile tespit edebilir. İlerleyen haftalarda ise üçüncü, dördüncü aydan itibaren ise akciğer fonksiyonlarının düzeldiğini, hasta eskiye göre çok daha rahat nefes aldığını, daha rahat hareket edebildiğini ifade etmeye başlar. Eğer hekimine gider ve solunum fonksiyon testi yaparsa solunum fonksiyonlarının da düzeldiğini rakamsal olarak gösterilmiş olur. Ve bir yılın sonunda, sigarayı bırakmanın üstünden geçen bir yılın sonunda da Kalp hastalığı gelişme riski, kalp krizi gelişme riski tıpkı sigara içmeyen hastalar gibi oranlara ulaşır. Bunun için KOAH tedavisinin en önemlisi sigaranın bırakılması ve tabii ki sigaraya hiç başlanılmamasıdır. Eğer sigara içiyorsanız, sabah öksürüyorsanız, balgamınız varsa, nefes darlığınız varsa, özellikle hareketle nefes darlığınız varsa mutlaka bir göğüs hastalıkları hekimine başvurmalı, solunum fonksiyon testinizi yaptırmalı ve akciğer filminizi çektirmelisiniz. Sağlıklı günler dilerim.